Geceler ona doğru bir yönüyle açılma rampaları ve rıhtımlarıdır. Geceyi ihmal eden rıhtımı değerlendirememiş, açılan gemilere binememiş, yelkenlere binememiş, ona doğru seyahata yelken açamamıştır. Gecesinin, gecesi olmayanın gündüzü de kapkaranlıktır. Kur'an-ı Kerim değişik yerlerde, kaç yerde delaletin değişik türleriyle hep ona dikkati çekmiş. Fakat sarih olarak ifade ettiği yerlerde, mesela İsra Sure-i Cellesinde وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ. Nafile diyor. İnsan farzlarla Cenab-ı Hakk'a yaklaşır. Fakat nafile ile öyle bir kurbe ulaşır ki, bu da yine müteşabih. Allah onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, onu doğruya yürüten iradesi, meşiyeti olur. Burada müteşabih olarak ayak tabirini kullanıyor. İnsanlığın iftihar tablosu. Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Ezandan sonra okuyoruz ya, veb'ashu makamen mahmuda. Ahirette makamların en yükseği olan, herkesin onun karşısında övgüyle dilbeste kesildiği bir makam. Bakanları imrendiren, kıskandıran bir makam. O tarafta müminler için kıskanma meselesi olmaz. Çünkü o duygu insanların sinesinden silinip gitmiştir. Fakat bir Tegabün suresinde ifade buyurulduğu gibi vardır. Keşke ben de bu temaşaya mazhar olabilecek ufku ihraz edebilseydim. Keşke, keşke, keşke. Herkes bir yönüyle orada keşke diyecek. Zannediyorum keşke demeyenler Enbiya-i İzam'dır. Hususiyle Sultan-ı Enbiya'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Ne kadar unutulmuş peygambere vacip, ümmete sünnet. Bir yönüyle berzah alemlerine seyahat manasına gelen, ahiret alemlerinin projektörlerinin düğmesi mahiyetinde sayılan, öbür alemi aydınlatabilecek projektörlerin anahtarı mahiyetinde salınan teheccüd toplumumuzca, belki İslam dünyasında pek çok toplumlarca unutulmuş.
Bir miraçtır, bir basamaktır veya bir merdivendir ona doğru yükselme. Mahiyete ulaşma adına bir merdiven, bir miraç, bir asansördür. Burada ve minel leyli feteheccet diyor. Dehr suresinde ve minel leyli fescud lehu. Başını yere koy, kemali tazimle tevazünü tam ifade edecek bir tavırla ona içini dök. Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tavila. Upuzun bir gecede sürekli hep onu tesbih-ü takdis et. Noksan sıfatlardan o müberradır. Sen de o tebriatı dinlendir. Allah'ım sen kemal sıfatlarıyla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh, zatı bahtinle bir mevcudu meçhulsun ihata edemeyiz. Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tavila. İnne haulâi yuhibbûnel acilete. Ama gel gör ki kalbi ölmüş, gözü kapalı, kulağı tıkalı, mesmuata karşı kapanmışlar, mübserata karşı da kapanmışlar. Ne tekvini emirlerden bir şey anlıyorlar, ne de semadan gelen onun tercümanından bir şey anlıyorlar. Körler, sağırlar, kalpsizler, ölmüş kalpleri. Kalp hareket ettiğinde hep aritmi var. Aritmisiyle dolayısıyla bir yönüyle onların da huzuru yok. Etrafa zift püskürtüyorlar ve farkında değiller. İçinde bulundukları toplumu kirletiyorlar, farkında değiller. İnsani duyguları öldürüyorlar, canavarlaştırıyorlar onları, farkında değiller. Zulmü alkışlattırıyorlar, zalimi sevdiriyorlar, farkında değiller. Çünkü kalpleri ölmüş bunların. Lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum azanun la yesma'une biha ve kulubun la yefkahune biha. Gözleri var ama görmüyorlar, kulakları var ama fakat işitilecekleri işitmiyorlar. Kalplerine gelince sebep sonuç münasebetiyle bence esasen bir neticeye, bir sonuca varamıyorlar. Tenasübi illiyet prensibine göre sebepleri tam bulup o sebeplere göre büyük büyük müsebbeplere dilekçe sunamıyorlar.
Evet, insanlığın iftihar tablosuna ilk gelen, Mekke'de ilk gelen sureler, İkra bismi rabbikellezî halak, oku deyip okumanın ne demek olduğunu onu anlattıktan sonra ya eyyühel müzzemmil, ey örtüsüne bürünen insan, ya eyyühel müzzemmil kumil leyl illa kalilen nisfehu ev inkus minhu kalila. Ey örtüsüne bürünen insan, kalk şu gece örtünü at sırtından. Ona göre normal bir örtü örtüye bürünmüş, normal bir insan olarak bilmem kaç dakika, ne kadar kısa zamanlı bir dinlenme faslına yelken açmış, o kadar. Kalk geceyi ihya et diyor. Örtünü at sırtından. Gecenin pek çoğunu Rabbinin karşısında kemerbesteyi ubudiyetle geçir. El-Hak o da öyle yapıyor. İlk gelen vahiyler. Ondan sonraki sure Ya eyyühel müddessir kum feenzir. İkinci vazifen. Ey yatan peygamber örtüsüne bürünen, burada disar diyor. Bu aynı zamanda onun neye sarılıp neyle yattığını göstermesi açısından da çok önemlidir. Sadece tül gibi bir şey üzerine alıyor, hasır gibi bir yerde mübarek ayaklarını uzatmadan kıvırıyor, elini başının altına koyuyor, kıbleye müteveccihen duruyor, kaç dakika uyuyorsa uyuyor. O da öyle uyuyor ki gözleri uyurken kalbi uyumuyor. Melekut alemine açık daima. Orada bile Allah'la münasebet içinde geçiriyor o mübarek, o nurlu, nur efşan dakikalarını. Müddessir, disarına bürünen insan, kum feenzir. Sana vahiy geldi. Kalk insanları eğri yolun encamından sakındır. Gittikleri yol doğru değil. O bir zulüm yolu, o bir küfür ve küfran yolu, o bir isaf yolu, o bir irtikap yolu, o bir ihtilas yolu, o bir hak bilmemezlik yolu, o bir adaleti ayaklar altına çiğneme yolu. İnsanlar şirazeden çıkmış bir kitabın eczası gibi dağılmış etrafa. Ahseni takvime mazhariyeti ayaklarının altına almışlar ve esasen kendileri ayaklar altına alınmış. İnsanı kıymetlerini çiğnetiyorlar. Kalk bu zavallı derbederleri, günümüzün Müslümanları gibi, kalk bu zavallı derbederleri, bu perişanları, bu manevi hayatları itibariyle, manevi anatomileri itibariyle Kalbi ölmüş insanları veya kalpleri zift yuvası haline gelmiş insanları, zulüm yaparken gülüp duran, kahkaha atan, nezaketin müsaade etseydi edepsiz insanları eğri yolun encamından sakındır. Ve rabbeke fekebbir. O büyük olan Rabbini, Ekber diye kendini ifade eden Rabbini sen de tekbir et. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira fe subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallahu vahde nasara abde azze cünde hezemel ahzabe vahde la şerike leh. De, onu tazim edebildiğin kadar tazim et. Zerre kadar kendisine gelen emirler mevzuunda muhalefet şöyle dursun, muhalefetin rüyasını bile görmemiştir. Ona ruhlarımız, canlarımız kurban olsun. Allah bizi vesayetinden, gölgesinden ayırmasın. Vaka gölgesi yere düşmezdi onun. Itri'nin ifade ettiği gibi gölgesi yere düşmez bir nahli tursun, mehri alem girsin. O öyle birisiydi ama Allah gölge manasına vesayetinden bizleri zerre kadar ayırmasın. O emirlere öyle riayet ediyordu ki sabahlara kadar kemerbeste-i ubudiyet içinde ayakta duruyordu. Çok iyi bildiğiniz mübarek anamızdan, anaların anası anamızdan, analarımızın da anası, nenelerimizin de anası, bütün ümmetin anası, Sıddık'ın sıddikası, Allah Resulü'nün de sıddikası. Cenab-ı Hak o duyguyla bizleri serfiraz kılarak bu mevzudaki sapık düşünceler, sapık mülahazaların tesirinde kalmadan bizleri muhafaza eylesin demiyorum kimler. İfade buyuruyor. Örtüsü disardı zaten onun. Minnacık bir şeydi. Hele o ila yaptığı zamanda bir hasır üzerinde yatıyordu. Üzerine de incecik bir tül almıştı. Hazreti Ömer kapının tokmağına sık sık dokununca kapıda perdedarlık yapan Bilal-i Habeşi kapıyı açma mecburiyetinde kalmıştı. İçeriye girince Resulullah'ın yanına gitmeden daha ziyade kızı Hafsa validemizin üzerine yürümüş. Ne halt karıştırdınız ki Efendimiz'i rencide ettiniz demişti. Hazreti Ebubekir de Kerime'yi, mübecceleyi, mukaddeseyi, münezzehesi üzerine yürümüş, Ailde ve Ayşe validemizi hitap etmişlerdi. Efendimizin yanına çıktığında cumbada, Sizin ayağınızı çok rahat uzatamayacağınız bir cumbada, hasırın üzerinde, üzerinde sadece ince bir örtü, orada dinleniyor, tefekkür ediyordu. Yatarken bile, madem gözleri uyuyor, kalbi uyumuyor. Tefekkür, tedebbür, tezekkürle yatarken bile hayatının derinlikleri peşinde koşuyordu. Öyle bir kalbi derinliği vardı ki, ama o bir mezit, helmi mezit abidesiydi. Verilen şeyler karşısında, ey namütenahi olan Rabbim, namütenahilik istikametinde daha yok mu, daha yok mu diyordu. Çünkü tasavvufçuların ifadesiyle namütenahi istikametinde seyr-i sülûk namütenahidir, bitmez. Sona erdik diyen insanlar yanılıyorlar. Çünkü o namütenahidir. Zat-ı baht namütenahidir. La tudrikul absar ve huve yudrikul absar ve huvel latif ve huvel habir ve huvel latiful habir. Cenab-ı Hak bu hakikatları mahiyeti nefsül emirlerine uygun idrak etmeye bizleri muvaffak eylesin. Hazreti Ömer'in girdiğini görünce o ona ne kadar delice saygılıysa insanlığın iftihar tablosu da onlara karşı saygılı olmada, haklarını verme mevzuunda hayali bir kusur bile etmezdi. Hemen doğrulup bir yönüyle oturmuşlardı. Onun mübarek vücudu yanı bir yönüyle yattığı hasırdan dolayı adeta delik deşik gibi olmuştu. Hasır iz bırakmıştı. Koca Ömer, Yiğit Ömer, Mert Ömer. Pek öyle değişik şeyler karşısında ağlamayan Ömer, gözyaşlarını tutamamış, hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Niye ağlıyorsun ya Ömer? Bizanslar, Romalılar, Persler şöyle saltanat ve debdebe içindeler. Sen sultanı kainatsın, hele haline bak. Ema terda en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. Ya Ömer, istemez misin dünya onların olsun, ahirette bizim olsun? Allah ne demiş, ne dilemişse onu delaletin bütün çeşitleriyle test ederek, bu delalet şunu ifade ediyor. Bu da dal bil ibaresi, dal bil işaresi, dal bil delaleti, dal bil iktizası, dal bil işaresi. Bunların hepsi değişik delalet yollarıyla bir şey ifade ediyor. Onların hepsine göre kendisini öyle ayarlamış. O tabir kullanılacaksa öyle regüle etmiş, öyle kalibrasyondan geçirmiş ki milimi milimine riayet ediyor her şeye.
İşte bu kâmetteki kâmeti bala, o daracık hücresinde, cumba gibi hücresinde yatarken, bir insan yatıyorsa bir yatakta şayet, orada bir başka insanın namaz kılacağı kadar yer kalmamış, hayatını böyle geçiriyor. Ben peygamberim yolunda diyen sahtekar, efendim müzaf yalancılar, düzenbazlar, dolandırıcılar, sahtekarlar, şuursuz kitleleri Müslümanım diye kandıranlar, Müslümanlığı getireceğiz diye kandıran sahtekarlar, binlerle, yüz binlerle efendim mesakinde ikameti bile kendileri için yeterli görmeyen düzenbazlar. Gece sabaha kadar namaz kılıyor, mübarek anamız buyuruyor. Ayakta ne kadar duruyordu bilmiyorum. Ben istirahat ediyordum. Mutlaka namaza kalkıyordu o da annemiz. Mutlaka teheccüd kılıyordu. Mutlaka hayatının o nurani dakikalarında çok şeyi onunla paylaşıyordu. Ama bir insandı. İstirahat buyuruyordu. Ayakta ne kadar durduğunu bilmiyorum. Ben bir fasıl uyuyormuşum. Fakat secde edeceği zaman başını yere koyacağı yer olmadığından dolayı herhalde anamız da hasır üzerinde yatıyor. Eliyle benim ayaklarımı kırmamı istiyor. Ayaklarımdan boşalan yere alnını koyuyor ve secde ediyordu. Ben onun yolundayım diyen yalancılar utansınlar bundan. Evet, bütün bu mülahazaları nazarı itibara alan Kaside-i Bür'e sahibi Bürde'de deniyor. Kaside-i Bür'e sahibi "Zalemtu sünnete men ahya zalame ila en işteket kademahu zurre min veremi." Ben o peygamberin sünnetine zulmettim ki ayakları şişmeden yatmıyordu. Ama ben gördüğünüz gibi ne ayak şişmesi, ne diz ağırması, ne kalça ızdırabı aklıma geldiği zaman uzanıp yatıyorum. Zalemtu sünnete men ahya zalame ila en işteket kademahu zurre min veremi. Izrardan ayakları şişiyordu. Kaside-i Bürde sahibi böyle diyor Busiri. Kendinden mi söylüyor? Sahih hadiste anamız diyor ki, bir gün dedim mu efendiler efendisine, Cenab-ı Hak Fetih Suresinde لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Allah senin geçmişe ve geleceğe dair olması muhtemel bütün meselelerini af yörüngesine bağlamış. Ha, dikkat. Af yörüngesine bağlamış. Neden kendine bu kadar zahmet ediyorsun? Madem her şey bir yönüyle o yörüngede cereyan ediyor. Allah Resulü annemize şu zebercet sözlerle cevap veriyor. Efela ekunu habden şekura. Beni bu kadar nimetleriyle perverde eden Rabbime karşı çok şükreden bir kul olmayayım mı? Şükür, nimete karşı metafizik gerilim içinde mukabelede bulunma demektir. Ve insanlığın iftihar tablosu bunu tamamiyetin çok çok üstünde, etem şeklinde, etemmül etem şeklinde yerine getiriyor. Ne haddine İmam Busiri'nin kendine göre söz konuşması? Anamız böyle buyuruyor. Allah geçmiş ve gelecek günahların yok dedi. Geçmişte sen günah işlemedin. Gelecek adına da günaha giden yolları sana kerih gösterdi. O türlü şeyler sana göründüğünde miden bulandı. Dolayısıyla tabii olarak o yollar sana kesildi. Seni af güzergahına sevk etti. Hala kendine bu ölçüde ibadet-ü taat, geceleri sonuna kadar ihya etmek suretiyle eziyet etmenin anlamı ne diyor. İnsanlığın iftihar tablosu başka şey söylemiyor. Efela ekunu abden şekura. Ben beni bu nimetlerle perverde kılan Rabbime o ölçüde şekur, mübalağa kipi. Çok şükreden bir kul olmayayım mı? Aslında Kur'an-ı Kerim Hazreti Davud, Hazreti Süleyman'la alakalı bahisleri ifade ederken ve kalilun min ibadiye şekur buyuruyor. Allah'ın kulları arasında Allah'a, Allah'ın azametine göre ve onun başkalarını nimetleriyle perverde etmesine mukabil o ölçüde mütenasip şükreden kul sayısı çok azdır. İşte o Allah Resulüdür. O nimetlere göre Cenab-ı Hakk'a karşı bir hakkın mukabelede bulunan, şükür gelen nimetlere mukabelede bulunma amelesidir. Kavli, fiili, hali, fikri, hissi, mantıki mukabelede bulunma tavrıdır. Efela ekunu abden şekura.